Efendim sıra geldi yengeçler ve yükselen yengeçler için iki bin yirmi iki yıllık astroloji analizlerine. Aylin'cim, acaba yengeçler ve yükselen yengeçleri iki bin yirmi iki yılında neler beklemekte?
Evet sevgili yengeçler. Ee, yengeçler şimdi şöyle, e, aslında iki bin yirmi biri iyi geçirdiklerini düşünüyorum ben. iki bin yirmi ikide de yine bu yükseliş sürecek, öyle düşünüyorum yengeçler için. Tabii Satürn onları zorluyor sekizinci evlerinde ama her şeye rağmen gökyüzü bir kere yengeçler sizden yana. E, bu Satürn, e, yengeçlere Satürn'den başlamak istiyorum. Çünkü önemli bir yerde Satürn ve Satürn'ün geçişi de çok önemli sizin için. E, şimdi Satürn bizim, e, sınav gezegenimiz tabii, büyük öğretmen, baş öğretmen. Hani ne istiyor? E, geçtiği evden değişip dönüşmemizi istiyor. Orada değişip dönüşme derken sağlam temeller. Yani bir işi yapıyorken işte bunu lalet daim yapmak var. Bir de ya ben bunu hakkıyla yapıyorum ve sağlam sağlam yapıyorum. Hiç bozulmayacak. Mutlaka bozulur ama işte sağlam yapıyorum. Şimdi sekizinci evde psikolojik bir ev, e, krizlerin, kaosların olduğu bir ev, kontrol dışı bir ev. Buradan Satürn geçerken önce psikolojinizi yaralar. Önce yani size psikolojik bir yük verir. Yani dünya, e, her şey sanki sizin böyle başınızda toplanmış, her şey sizinle uğraşıyormuş gibi gelir. Sizi gerçekten böyle ruhsal, psikolojik durumunuzu önce bir çökertir. Orada bir kendinizi iyi hissetmezsiniz, kötü hissettirir. Orada işte hormonları değiştiriyor özellikle, e, kadınlarda. E, cinsellikle alakalı onu değiştiriyor yine erkeklerde, kadınlarda onların isimleri, isimleri var işte onlardan. E, daha sonrasında, e, sekizinci evden geçerken eşle ilgili, e, durumu getiriyor. Eşinizin ya işiyle alakalı gündemler yaratabiliyor size. E, ya da direkt işte ayrılmış oluyorsunuz. Onun nafaka problemleri gibi konular oluyor işte. Miras, aileden gelen miraslar varsa onlarla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Ortak paralarda size sorun çıkarıyor. Ama dediğim gibi psikolojik bir ev, psikolojik bir evden, e, Satürn geçerken, e, ve özellikle Akrebin evinden geçerken böyle ölüp dirilme evi sizi gerçekten, e, bu şekle sokuyor sevgili yengeçler. Ama, e, şöyle bir şey var, biraz hani kendinizi geri planda tutmak, maddi manevi sorunlarla yüzleşmek zamanı şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Sağlık sorunlarıyla, büyük operasyonlarla uğraşmak şeklinde, e, derindeki olaylarla, yani kendi dedim ya psikolojinizle, e, yüzleşmek, e, biraz teslimiyette kalmak, kontrolsüz olaylar yaşamak, ölüm, kaza, ameliyat, işte sigorta, vergi, miraslar, Eşin, ortağın parası hepsi Satürn buradan geçerken konu olur. Yani konu o kadar çoktur ki e, hangi biriyle ben <laughs> uğraşayım dersiniz. Bir de bilinmeyen bir ev orası. Hani hiç bilmediğiniz, e, hiç tahmin etmeyeceğiniz sorunlarla da yüzleştirir. Ama ne olur Satürn e, o evden çıkarken siz artık büyümüş olursunuz. Gerçekten bir on ikinci ev bir de sekizinci evden Satürn çıktığında insanlar bir anda büyümüş oluyorlar, olgunlaşmış oluyorlar. O eski mevzuları ya ben neleri geçtim, hani bunu mu dert edeceğim deyip e, böyle hani hayatlarına daha emin adımlarla yürüyorlar. O yüzden Satürn sekiz geçişi değerli sevgili yengeçler. E, sizi güçlendirmeye çalışıyor. Gerçekten yani ruhsal, psikolojik, ya ben bunları yaşadım, ben yıkılmadım. Hiçbir şekilde de artık yıkılmam çünkü akrebin evi orası. E, öldürmez ama güçlendirir. Yani işte beni öldürmeyen şey güçlendirir hesabını size yaşatıyor olacak.
Aynen öyle.
E, büyük hani aileden insanların kayıplarıyla da tabii sizi, burası aynı zamanda ölüm evi, hani onlarla da yüzleştirir. Ama dediğim gibi daha sonrasında çok güçlü olursunuz. Şimdi yengeçleri herkes çok şey zannediyor. Yani böyle hani kırılgan, naif, çok duygusal. Hayır, yengeçler öyle değildir. E, teraziler de öyle değildir. Hani zannedilen burçları <laughs> şu an yeri gelmişken söyleyeyim. Bir kere öncü bir burç yengeç. Öncü burçlar lider konumundadır. Yani her zaman bir konu hakkında sorumluluk alır, liderlik yapar ve hani yap, o sorumluluğu da mutlaka sonlandırır. Bundan yılmaz, bundan kaçmaz. Ama tabii ay yönettiği için duyguları hassas. Duyguların hassas olması da işte şu sekizinci ev geçişinden sonra e, yengeçler artık bunu da yönetmeyi öğreniyorlar. Özellikle yaşı gelmiş yengeçler tabii ki. Konu bu. Şimdi iki bin yirmi ikinin yine en zor konusu bu. Çünkü e, golleri <laughs> buradan yiyeceksiniz. Satürn Kova burada, ay düğümleri buraya açı yapacak. Ne zaman yapacak? Nisan'da konumuz var, Ekim'de konumuz var. Şimdi en başa dönüyoruz. Satürn'ü anlattım. Satürn önemliydi sizin için. O yüzden anlattım. Ee, en başa dönersek iki bin yirmi ikinin e, ana gündem maddesi ne? Konu ne? E, ben ne tarafa bakayım, ne tarafa sırtımı döneyim dediğiniz nokta şu on birinci, on bir ve beş akslar. Şimdi on birinci ve beş akslar dediğimizde şöyle bir e, konu. Boğa akrep aksı şöyledir. Kuzey ay düğümü şanslı olduğumuz yer. Gelecek e, konusunu barındıran. Yani gelecekte ben seni burada gelecek için hazırlıyorum. Gelecekte fırsatlar var bu evde dediğin yer. E, Güney ay düğümü de geçmiş artık. Orası dolmuş taşmış. Orada sana e, verebileceğim bir şey yok. Orada orayla çok uğraşma, orayla çok ilgilenme. Gel sen kuzey ay düğümünün yönüne git. Ben de sana ödüllerini, şansını, fırsatını bu yıl vereyim diyor. E, nerede verecek bunu?
Bir kere büyük hedeflerde, büyük planlarda, grupla yapılan faaliyetlerde, e, belki markalaşmaya doğru gidiyorsun. İşte benim bir ismim olsun, çalışanlar için söylüyorum. Ya da bir kurumda çalışıyorsunuz, artık ben şu mevkiyi hak ettim, ben artık burada çalışayım diyorsanız artık bunlar için zaten enerji, efor sarf etmeniz gerekiyor. Yeni sosyal çevrelere girmeniz gerekiyor, gruplara, cemiyetlere katılım sağlamanız gerekiyor. Büyük hayat planlarını gerçekleştirmeniz lazım. Ee, bayağı bir e, bu alanda yolunuz var. Kariyer gelirleriniz artabilir bu dönem. Büyük projelere imza atabilirsiniz. Teknolojinin dahil olduğu işlerde başarı kazanabilirsiniz tabii. Gelecek için yapılanmak ve e, başarılı adımlar atmak için uygun zaman. Yani bu dönem benim size tavsiyem yeni dostlar edinin. E, dostluğa önem verin. Yeni çevrelere girin. E, yeni bir, nasıl desem, sosyal hayat yaratın kendinize. Yani ben yok ya benim dostlarım şunlar da ben onlardan kopamam, ben şuraya, öyle bir şey değil. Yani burada yeni bir anlayış istiyor sizden. Yeni bir e, çevre, yeni bir sosyal hayat istiyor ki oradan artık yürümeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ve on birinci ev aynı zamanda kovanın da evi. Böyle hani teknolojiyle ilgili işlerde yapmalı ya da iş ne yapıyorsanız oraya teknolojiyi de dahil etmeniz gerekiyor. Yabancı, hiç tanımadığınız insanlarla bir araya gelmeniz gerekiyor gibi. Nerede size şans yok? Şimdi akrebin olduğu evde de kriz vardır, kaos vardır, kontrol yoktur. Yani kontrol, ne kadar kontrol sağlamaya çalışsanız da ben en çok burada kontrol sağlamaya çalışıyorum dediğiniz yerde kontrol aslında yoktur. Şöyle ki beşinci eviniz, orası sizin aşk gündemleriniz, e, gönül ilişkileriniz, işte şanslı yatırımlarınız, e, riskli yatırımlarınız pardon ve çocuklarınız. Şimdi demek ki bu alanda böyle temizlenmesi gereken bir şey var. Hayatınızdan çıkması gereken bir şey var. Çok uzun süreli ilişkiler bu dönem bitebilir mi? Evet, bitebilir. Çünkü e, hayat size böyle tek bir ilişkiyle değil de başka bir ilişki tanımı istiyor. Yani tek bir ilişki derken gönül ilişkisi anlamında değil. Yani sosyal ortamlarda o kadar kendi kendine yetip o kadar mutlu olacaksın ki hani bir aşk ilişkisinin seni alıp yürütmesine ya da buna ihtiyaç duymayacaksın gibi düşünebilirsiniz bunu. Çünkü bu sevgi verme durumunuzun da, yani sevginizi gösterme durumunuzun da değişmesi gereken bir yer olacak. Ee, Kuzey Ay düğümü aynı zamanda Uranüs'le beraber olacak şimdi on birinci evinizde. Uranüs de on birinci evde böyle size sürpriz kazançlar verebilir. Gerçekten hani böyle kariyer getirilerinizi bambaşka, hiç beklemediğiniz noktalara taşıyabilir. Sürpriz ve büyük kazançlar elde edecekken hani böyle riskli yatırımlara çok bel bağlamayın derim. Çünkü orada bir güney ay düğümü var. Orada bir e, bilinmeyen bir konu var ve kontrolün sizde olmadığı bir dönem. Daha popüler olabileceğiniz bir dönem olduğu için hani böyle daha popülerliğinize önem verin.
Ee, şimdi buradaki beşinci ev, sekizinci ev bağlantısı var. Satürn de buranın kontrolünde olduğu için size kriz yaratacak, zorlayacak konular e, hep bu beşinci ev konularından çıkacak. O yüzden ben böyle riskli yatırımları çok e, size önermiyorum özellikle. Daha sonra şu Jüpiter balığa geçtiğinde biraz destekleneceksiniz ama yine de Satürn var sekizinci evde. Başka kaynaklarda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Başka kaynaklar alanı zaten sorunlu. Yani kendi param değil, başkasının parası dediğiniz yerde Satürn oturuyor. Yani Satürn e, oradayken size sorun çıkarır. O yüzden diyorum riskli yatırımlara e, bulaşırken de dikkat etmeniz gerekiyor. E, akrebin olduğu yerde tabii gizli olaylar da vardır. Belki bu süreç içerisinde çok geçmişte kalmış mevzular da önünüze dökülüp hani onlarla da yüzleşmeniz gerekebilir. E, kriz sebebiniz işte bir flörtünüz olabilir, gönül ilişkileriniz, aşk meşk durumlarınız olabilir, çocuklarınız olabilir, riskli yatırımlarınız olabilir bu krizi yaratan durum. E, geçmişte kalmış meselelerle uğraşmak e, zorunda kalabilirsiniz sevgili yengeçler. E, ve e, yılın şanslı konumlarına gelirsek Jüpiter Balık önce dokuzuncu evinizde, sonra da e, Jüpiter Koç'a geçiyor onuncu evinizde. Yani ilk yarı ikinci yarı olarak tabii değişiyor. Ee, önce yengeçlere bir e, statü, ünvan vermek isteyecek. E, Jüpiter Balık dokuzdan geçerken işte eğitimler, e, böyle e, diplomalar, aldığınız işte mesleki e, sınavlarınız belki olabilir. Belki öğrenciyseniz işte yine sınavlarınız, akademik belgeleriniz olabilir. Ee, çalışmıyorsanız belki seyahatleriniz olabilir, babanızla ilgili gündemler olabilir, eşinizle ilgili gündemler olabilir, eşin akrabalarının dahil olduğu bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Evlilik fırsatlarınız olabilir Jüpiter Balık bu evden geçerken. Çünkü Jüpiter kendi evinden geçecek. Gerçekten e, böyle kısmetli, güzel bir zaman. Ee, özellikle ikinci evliliğini düşünen yengeçler için e, güzel bir zaman olacak Nisan sonrası diye düşünüyorum. Eşin akrabaları ve babadan yana belki şanslarınız yine olabilir. Belki onlarla bir işler yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Yurt dışı planlarınız varsa bunlarla ilgili e, harekete geçebilirsiniz. Tabii davalarınız varsa, hukuki konularınız varsa sizin lehinize sonuçlanıyor olabilir bu dönem. E, onuncu evinize geçtiğinde işte Jüpiter Koç onuncu eve geçtiğinde ise size e, statü, statünüzde ciddi bir olay verecektir. Çünkü yükseleninize tam bir kare yapacak. Burada harekete geçmeniz gereken bir konu var. Evliyseniz yeni bir yaşam alanı bir kere verebilir size. Anneniz babanızla ilgili gündemler verebilir.
E, işinizi değiştirebilir. E, tamamen işinizi değiştirebilir. E, evlilik kararı almışsınızdır bu dokuzuncu evden geçerken işte onu artık uyguluyorsunuz. Artık kimliğim orada değişti diyor olabilirsiniz. E, kısaca bu Jüpiter geçişleri size yarayacaktır. E, sevgili yengeçler, para pul alın. Biraz, biraz da böyle yaratıcılığınızın da arttığı dönemler olabilir. Çünkü şu güney ay düğümü geçmişten, e, geçmiş konular olduğu için Jüpiter balık dokuzdan geçerken işte mesela bir davanız sonuçlanır. Bunun tazminatı vardır. Bunu şu an işte alabilirsiniz. Ya da geçmişten gelen bir mesele, bir hak ediş var. Bunu ben bir türlü alamıyorum. İşte Jüpiter balık dokuzdan geçerken bunu alıyor olabilirsiniz. Çünkü orası böyle paralarında e, keyifli gündemlerin de yeri olduğu için diyorum. Ee, bir de Jüpiter e, dokuzuncu evden geçerken size tavsiyem e, bir konuyu çok iyi öğrenin. Yani ben bu konuda süper iyiyim, çok iyiyim. E, ben bu konunun artık hani akademik kariyerini bile yaptım demeniz gerekiyor. Çalışmıyorsanız da e, kendi vizyonunuzu geliştirmek için mutlaka e, hobisel de olsa ki hobiler alanında e, böyle geçmişten getirdiğiniz yeteneklerinizle belki karşılaşacaksınız. Ya benim bir yeteneğim vardı, bunu da artık e, gerçekten gittim eğitimini aldım ve ben bunu artık yapıyorum. Çünkü şu zaman edindiğiniz her şey daha sonra sizin mesleğinizde olabilir sevgili e, yengeçler. Tabii bu dönem bu Jüpiter işte ondan geçerken ev alımları, satımları, taşınmak hepsi e, ihtimal dahilinde. Yengeçlerin dediğim gibi güzel bir yılı, şanslı bir yılı. E, sadece bu en başta anlattığım Satürn sekiz geçişi e, zorlayacak, psikolojilerini zorlayacak. Dediğim gibi beşinci ev bağlantısı var. Orada çocuklarla belki birçok yengeç sınanacak, çocuklarıyla sınanacak, şöyle sınanacak. Yani e, belki okul hayatıyla ilgili işte ben şunu istiyorum ebeveyni olarak ama kendisi bunu seçiyor. Bu da beni çok üzüyor ama işte kontrolünüz yok. Bunu kabul etmek <laughs> zorundasınız. Siz sadece kendi psikolojinizden, kendinizden sorumlusunuz. Bunu anlamanız gerekecek. Çünkü hani kontrol etmeye çalıştığınız yerde kontrol yok sevgili yengeçler. O yüzden kendi psikolojiniz, kendi sağlığınız, kendi hedefleriniz için e, harekete geçtiğiniz yerde size bu yılın e, hediyeleri, sürprizleri var sevgili yengeçler.
Peki Aylin'cim, kısa bir motto bulsak yengeçler için. Seneyi kısaca özetleyecek, hiç unutmamaları gereken bir ya da iki cümleyi alsak senden.
Ee, yengeçlerin şöyle e, iki bin yirmi iki bir kere Böyle ortak amaç edinmeleri gerekiyor. Yani ben işte bir yere dahil oldum, bunlarla da bunu yapıyorum ve çok mutluyum. Hani bu çalışmayan ev hanımları için bile böyle yani.
Hı hı.
Hani ben e, sanal da olsa bir yere üye oldum ve bu, ben bundan çok güzel geri dönüşler aldım. İşte çünkü işin içinde teknoloji de var ya.
Hı hı.
Böyle gruplarla, e, insanlarla sosyal olarak bu dönemi geçirmeleri gerekiyor. Çünkü şans, fırsatlar oradan gelecek. Hayat planlarını yapmaları gerekiyor. Büyük hayat planlarını, hedeflerini çizmeleri gerekiyor. Kariyer planlarını. Ama işte gönül ilişkileriyle ya da e, böyle kendilerinin artık işe yaramayan şeylerle uğraşırlarsa onlar zaman kaybı olarak e, hayatlarına geçecek. Burada da yapacak bir şey yok zaten.
Umarım yengeçler bu tip konularda hata yapmaz ve hayatlarına oldukça verimli bir şekilde ve mutlu şekilde devam edebilirler.
Evet.
Aylin'cim teşekkürler verdiğin detaylı bilgiler için. Efendim yengeçler ve yükselen yengeçlerden de yıl içerisinde yorumlarını bekliyoruz.
Evet.
iki bin yirmi ikiden önce ve iki bin yirmi ikinin içerisinde e, deneyimlerinizi, gördüklerinizi bizlerle paylaşırsanız hem diğer yengeçlere ve yükselen yengeçlere hem de diğer burçlara referans olabilirsiniz, ilham verebilirsiniz. Ee, diğer burçların yorumları da aynı şekilde sizlerin önünde olacağı için oldukça gü-, güçlü bir yıllık bir bilgi dağarcığı yaratma şansımız bulunmakta.
Evet.
Ee, efendim az sonra aslanlar ve yükselen aslanlarla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.